Merhaba, ben on bir C sınıfından Osman Bay.
Merhabalar, ben Onur Aksu, on bir C sınıfından.
Bugün sizlere trafik kazalarını önlemek üzere geliştirdiğimiz Çarpışma Önleyici adlı projeyi tanıtmak istiyorum. Projemiz temelinde araçlarımızın etrafında bulunan mıknatıslar ve bu mıknatısların oluşturduğu manyetik alanla birlikte arabalarımızın diğer arabalara, arabalara karşı güvenli takip mesafesini korumasına ve olası bir kaza senaryosunu önceden engellemesini planlayan bir projedir.
Projemiz aynı diğer projeler gibi gelişmeye açıktır. E, amacımız aynı kutupları kullanaraktan araçların birbirlerinin çarpmasını önlemek. E, ön ve arkalarda aynı şekilde olacak biçimde kazayı önlemeyi düşünüyoruz. Ufak tefek kazalar için. E, gelişim aşamasında olarak da büyük kazalar için de elektromagnetis ve yapay zekayı kullanmayı planlıyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.